Hocam abdest almaya çıkabilir miyim? Çıkabilirsin. O izin de aldık. Şimdi biraz kursu gezerim. Ondan sonra yemekhaneye giderim. Bakalım bugün yemekte ne var. Daha sonra nöbetçiyle konuşurum. Uyurum. Zaman kalırsa belki abdest alırım. Bakın arkadaşlar, her biriniz abdest almak için izin alıyor. Daha sonra abdest alma dışında her işle uğraşıyor. Aranızda Mahsum tek böyle değil. Bakın az önce abdest almak için izin aldı, direkt izin verdi. Gel Mahsum, geç. Biz de senden konuşuyorduk. Yani bu konularda örnek almanız gereken biri varsa o da Mahsum'dur. Değil mi Mahsum? Abdestini aldın geldin. Başka bir işle uğraşmadın. Ben mi hocam? Gel. Hocam Mahsum mescitte uyurken takesini düşürmüş, onu getirdim. Uyurken mi? Mahsum sen abdest için izin alıp gidip uyudun mu? Yok hocam, önce kursu gezdi, daha sonra yemekhaneye gitti, daha sonra benimle konuştu. Ondan sonra biraz uyumuş, bunu da orada bırakmış, ben de getirdim. Az önceki sözümü geri çekiyorum. Gel, buraya gel.